Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Epitome serimize hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün oyunumuza yeni bir mini boss eklendi. Bugünkü güncellemeyle. Şöyle bir boss'umuz var. İsmi Sares. Kesimi biraz benim itemlerim kötü olduğu için biraz zorlanabiliyor oluyorum. Ama aslında o kadar zor değil. Şimdi şöyle bir şaşırtan bir durum gerçekleştirdi beni. Burada 5-6 kişi bu boss'un etrafında bekliyordu arkadaşlar sürekli. Hiç boşalmıyordu. Hemen C1, C2 gidip geliyordu arkadaşlar. Hemen bir onu kesiyordu, bir bunu. 3 dakikada bir düşüyor arkadaşlar bu. Sürekli kesiyorlardı. Bir anda herkes kayboldu. Bir anda 2-3 tane boss'u tek başıma kesince ben de sizlere hemen bir video oluşturayım istedim. Hemen hızlıca apar topar bir video hazırladım. Böyle ölüyoruz ama kaçsak aslında kurtarabiliriz. Ama yine de kesiyoruz bir şekilde. Arkadaşlar bu metinden düşen <clears throat> nesneler aslında şu şekil. Artı basma itemleri düşüyor. Biliyorsunuz ki 20 seviye zırh, silah, 20 seviye silah, 18 seviye zırh, 16 seviye kask, 15 seviye kalkan, 15 seviye yüzük, 15 seviye kolye, 15 seviye küpe ve 15 seviye ayakkabı eklenmişti bir önceki güncellemede. Ama bunlara artı basamıyorduk. Bu gelen yeni mini boss'la da, bu da bunun habercisiydi. Yeni gelen mini boss'la da bunlara artı basma itemleri düşüyor arkadaşlar. Özellikle şu item artı 5'e geçirmeye yarıyor. Standard of Nim's Hair, yani bu canavarın saçı diyor. Bu bundan düşüyor. Bu 3 dakikaya bir geliyor aslında ama çok kalabalık oluyor. Gerçekten bir anda şaşırdım. Oyuna başka bir şey mi geldi? Yeni boss mu geldi? Bilmiyorum. Bir anda herkes kayboldu. Burada saatlerdir asla insan azalmıyordu. C1'den C2'ye geçiyordu. C2'den C1'e geçiyordu. 3 dakikada bir sürekli kesiyorlardı arkadaşlar. Bir anda kayboldular. Ben de anlamadım. Gerçekten oyunda <laughs> neler oluyor bilmiyorum. Güncelleme var mı yok mu bilmiyorum. Ama güncelleme geliyor olsaydı beni oyundan atardı falan, öyle bir şeyler olabilirdi. Ama bu adamlar nereye gitti gerçekten bilmiyorum. Ben de bu fırsatı değerlendirmek istedim. Hemen videomu başlattım. 3 dakikaya bir çıkıyor arkadaşlar. Nasıl kesildiğini sizlere anlatmak istedim. Bu arada yeni güncellemeyle mor pot da artık kullanılıyor. Biz mor potları, yeşil potları hep NPC'ye sattık. O zamanlar para sıkıntımız vardı. NPC'ye sattık arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanacağız. Artık mor pot ve yeşil pot da etkisini gösteriyor diye biliyorum. Artık çünkü içiliyor.
Evet, bu yeni gelen boss'la birlikte hemen şöyle biraz gezmek durumundayım. Çünkü bazen bu noktaya düşüyor. Bazen şuralara düşüyor. Ama genelde şu kısma düşüyor arkadaşlar. Bazen şu slotların içinde olabiliyor. Göremeyebiliyoruz. O yüzden arada bir şöyle bir gezeceğim. Belki karşılaşırsam. 3 dakikaya bir çıkıyor diye biliyorum. Bayağı kestim. 3-4 tane kestim aslında. İçinden bazen 2 tane, bazen bir tane olmak üzere bu nesneleri atıyor. Oldukça böyle sürekli güncellenmelerin gelmesi oyuna renk veriyor, heyecan veriyor. Bu da bizi heyecanlandırdı. Umarım güncellemeler daha sık bir şekilde tutarlar. Çünkü bir yerden sonra yapacak bir şey kalmayınca insanlar sıkıyor, bıkıyor. Biliyorsunuz her gün yeni bir karakter tanıma serisi başlatmıştım. Şaman ve Necromancer'ı tanıttım. Bugün aslında Ninja'yı tanıtmam gerekiyordu ama böyle bir boss gelince ve doğdu şu an. Boss gelince hemen ertelemek durumunda kaldım. Bunu tanıtıyorum. Ninja'yı da artık yeni bir boss gelmezse, güncelleme gelip tanıtmak durumunda kalmazsak Ninja'yı da yarın tekrardan tanıtacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim itemlerim kötü. Böyle çok güzel efsunlar atmak için uğraşmadım. Çünkü ona özel bir video hazırlayacağım. Bizim buradaki amacımız belli. Test etmek. Ben de bu testleri sizinle gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden tek başıma siz yokken çok da bir uğraş sarf etmiyorum açıkçası. Bu sefer ilk defa ölmeden kestim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı bu itemlerden düşürmüş olduk. Ama bizim artı basmamız için bunlar birer tane artı demek. 9 tanesinde bir tane artı basılabiliyor arkadaşlar. Bunun için biz onlarca belki daha fazla bu boss'tan kesmemiz gerekiyor ve bu boss'u tek başına bulabilmek mümkünatı yok. Gerçekten biraz önce de söylediğim gibi bu arkadaşlar nereye gitti bilmiyorum. Bura 6-7 kişi kalabalıktı. Doğar doğmaz yani bir tanesine bile sahip olamıyordunuz. Muhtemelen oyun açıldığında, Steam'e geldiğinde de bu boss'un başında insanlar olacak. Artı basmak için savaş verecek. Ben genelde şu taraftan olurum. Giderim, slotumu keserim, paramı kasarım. Pazardan parayla satın alan tiplerdenim ben. Böyle saatlerce boss'un başını bekleyeyim, düşsün, oradan düşüreyim. Çok uğraşmam. Normal Steam'e geldiğinde bahsediyorum, şu andan değil. O yüzden bu şekil arkadaşlar. Sizi biraz daha bekleteceğim. Hemen bir tane daha kesmek istiyorum göstermek amaçlı. İki tane boss geleceğini söylemişlerdi. Biri bu. Diğeri nereye düştüğünü bilmiyorum. Ne tür Aslında hiçbir bilgiye sahip değilim diğer boss hakkında. Bu boss hakkında biliyorum. Belki aynısıdır, başka bir konuma atıyordur. Onu da bilmiyorum. Konumunu da size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle işaretledi. Şuradan bulabilirsiniz. Şehrimizden gelip bu şekilde şu noktaya geldiğiniz zaman boss'umuzu burada bulabilirsiniz. Tabi oynamayan arkadaşlar varsa da bu şekilde benle tecrübe sahibi oluyorlar. Bu emeğin karşılığını lütfen eksiksiz bırakmayın arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun, beğenin, like atın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kendime o şekilde yön veriyorum. Aslında sizler bir şey söylemediğinde kendi kafama göre videolar çekiyorum. Ama sizler beni yönlendirdiğinizde sizin isteklerinizi karşılayabilmek adına daha verimli videolar çekeceğimden eminim. İlk başlarda çok acemice videolar çekmiş olabilirim. Arada bir hala da olsa çok kekemeliyorum. Tekliyorum. Bunun affına sığınıyorum sizin tarafınızdan. Çünkü YouTube'da video çekmeye yeni başladım. Bu da bildiğiniz üzere normal olan şeyler. Beraber video çekerek kendimizi geliştireceğiz. Umarım bir sonraki videolarımız her geçen gün daha başarılı seviyelere gelir. Epitome bizim YouTube'a başlamamızı sağlayan bir sebep oldu. Umarım uzun yıllar Epitome'da birlikte videolar çekeriz ve sizlere izletiriz diye düşünüyorum. Benim planlarım çok büyük bu Epitome hakkında. Oyunu inşallah umarım tutar, iyi seviyelere gelir ve güzel bir anı kalır bize. Böyle videolar çekeriz. Hem sizler izlersiniz, eğlenirsiniz. Hem ben yine videolar çekmiş olurum. Burada doğdu mu bir şey gördüm ama bilemedim. Yani bu doğma sürecinde de biraz laf kalabalığı <laughs> yapmış olabilirim. Doğuşunu boş beklemeyelim diye videoyu da kesip sürekli yeni bir şeymiş gibi olsun istemedim. Biraz da muhabbet sohbet olsun gibi düşündüm. Siz neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarda yazın. Epitome ne olacak? Gelişecek mi? Yoksa çıkma süreci uzayacak mı? Sizin düşünceleriniz neler? Çıkarsa eksiklerini ne olarak görüyorsunuz? Beni bu bilgilerle yorumlarda aydınlatın. Çık be kardeşim, sen de 3 dakikamız dolmadı mı ya? Bazen şu slotların içine atıyor arkadaşlar. Göremiyorum. Biraz önce bir arkadaş geçti. O canlandırdı. Yoksa görmemiştim. 3 dakikada bir çıkıyor aslında. Şu an 3 dakika geçti diye biliyorum ama çıkmış olması gerekiyor. Ben mi göremedim bilemiyorum şu an. Böyle baktığım zaman yok abi. Burada yok.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, buldum. Şunun arasına karışmış. Dediğim gibi diğer slotlara da benzediğinden dolayı ayırt edemiyorum ben bunu. Karışıyor vallahi bunların arasına. Seçmek zor olabiliyor. Çünkü dedim dakika geçti. Bunun düşmesi lazımdı. Çıkması lazımdı. Aslında birkaç tane daha efsun basıp kendimi geliştirsem veya artı bassam daha iyi olacak ama artı basmaları da sizlerle beraber deneyimlemek istediğim için basmayacağım. Yine de diyeceğim böyle zorlana zorlana keseceğim. Evet. Aslında şu gördüğümüz saçı artı 5'i istediği item, nesne, object aslında basabiliriz. Bir tane daha düşürürsek. Ama sizlerle beraber basmayı tercih ediyorum. Gerekirse şurada bir şeyim vardı. Bu da çift el ama bilmiyorum. Bunu belki artı basarım. Eski artı basma itemleri ne işe yarayacak? Bunu bu artı basmaya yarayacak tabii ki. Bir denerim. Hoş olursa kullanırız. Şunu aslında Efsun getirebilirim. Bakalım. Arkadaşlar bu video kısa oldu. Sadece bu yeni güncellemeden sonra gelen mini boss'u tanıtmak amaçlı çektim. Siz neler düşünüyorsunuz? Başarılı mı mini boss? Bence güzel. Benim yorumumu soracak olursanız. Önce şeyler geldi, nesneler geldi, silah zırhlar geldi. Ardına birkaç gün sonra da artı basmak için mini boss'u gönderdiler. O onun habercisiydi. Bence başarılı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir anda beni oyundan attı ve burası tekrar arkadaşlarla doldu. O an nasıl oldu bilmiyorum. Bunu videonun sonuna eklemek istedim. Bir anda insanlar geliverdi. O an ben tek kaldım orada. <laughs> İyi ki tek kalmışım. 9'a çıkarttım bu artı 5'e basma itemini ve videonun sonuna ekleyeyim dedim. Acaba artı basabilecek miyim, basamayacak mıyım? Şunu sizlerle beraber videonun sonu umarım geçer. Geçerse artı 6'ya deneyeceğiz. Umarım geçer. Hadi bakalım. Biliyorsunuz benim artı basmada şansım çok kötü. Hadi deneyelim bakalım. Bismillah. Yok. Artı düştü.
Tekrar 5'e 4'e çıktı ama geçmedi. Artı 5'e geçseydi itemlarım vardı. Sonuna kadar deneyecektim. Hatta daha iyi artı basma oranının yüksek olduğu itemlerim de vardı. Onlarla deneyecektim ama geçmedi. Ben de bu şanslı olduğu sürece <laughs> çok zor artı basmam. Bir sonraki videolarda tekrardan düşüreceğim. Tabi bu arkadaşlardan fırsat kalırsa. Gittiler. Meo buradalarmış. Deneyeceğiz. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Kendinize iyi bakın.